Oğlum bu kızı kimden isteyeceğiz? Bu nasıl adet?
Anne, daha önce bunu konuştuk ama Zeynep böyle şeyleri sevmiyor.
Ağzıma zıkkımı koydu oğlum. Ben bu hallere düşecek avrat mıydım ya? Yeter artık, kırk yaşına kadar bekar kalmışsan yoksa ben bu kapının içine girer miydim? Kapıdan adımımı atmazdım.
Anne, ben Zeynep'i çok seviyorum. Onsuz yaşayamam.
Bak gel.
Ölürüm bak.
Dayzam kızı Fatma'nın kızı var. Çok hoş. Ayşe o. Siye onu alak.
Sidikli Ayşe o.
Ya sidikli midikli küfte yoğurmağı bileyim.
Yok, istemem.
Size ice latte yaptım. İçiniz ferahlasın. Ice latte nedir? Bir kahve yok mudur?
Anne, bu daha güzel.
E kızım sen küfte yoğurmağı bilirsen mi? Ay hayır, ben öyle şeyler yapamam. E kızım sen isot paklamağı bilirsen mi? Yok artık, daha neler. Peki sen frenk çıkarmağı bilirsen mi? Frenk de nedir ya? Vış kül başıma, hiçbir şey bilmeyeyim. Oğlumun gönlü sende olmasa beş dakika durmam burada.
Anne.
Şeytana lanet edim. Ya sabır ya Allah. Peki sizin kesiminiz nedir? Bizden ne istiyorsunuz? Aa tabii kesim kağıdı hazırladım ben size. Siz öyle diyordunuz. Okuyayım. Frenk bağı, altın kemer, bir çüt akıtma, Madonna, beşi bir yerde, altı çüt bilezik, iki dayıya yüz bin halet. Son olarak iki başta sizde ana. Vış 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 vış. Kesime gelince kızın içinden daysam kızı zerro çıktı. Biz yapamarız bunları ha.
Anne, fıstık tarlasını satarım ben, yaparız.
Akılsız sen, öküz alırız, öküz öküz.